Gençler, Ayasofya üzerinde çok laf ettik. Ama lafta bile onu tasarruf edebilmiş, mülkiyetimiz altına alabilmiş değiliz. Bana öyle geliyor ki, yalnız manaya alınsak, yalnız onu yerine getirebilsek, Ayasofya'nın kapıları sabır taşı gibi çatlar. Kendi kendisine açılır. İsterse açılmasın. Ondan sonra her şey küçük bir tatbikat içinde ibaret kalır. Biz kimden neyi istiyoruz? Yemen'den Viyana'ya, Fas'tan Kafkasya'ya kadar en aşağı 10 milyon kilometre kare bir zemin üzerinde. Evet, böyle bir zemin üzerinde atalarımızın, ata derken halimize bakıp başımızı doğduğumuz nur insanların tohum atarcasına her tarafa serptiği kubbelerinden birini 700 bin kilometreye kadar indikten ve halini ismini milli kurtuluş dedikten sonra, evet, bütün bunlardan sonra toprağı kaydedilmiş kubbelerinden birini mi istiyoruz? İnsanlar insana gülerler. Herhangi bir yıldızdan bu tür iddiaları girişen milletleri sürecek bir tımarhaneye olsa bizi oraya sürerler. Alemde cüceleşmiş devlerin eski rolleri tıkanmasına daha çirkin bir tablo yoktur. Cüceleşmeyeydin, şimdi devin hakkında nasıl bahsediyorsun? Derler böyle insanlara ve milletlere. Evet, sevgili gençler, bir mahsumemde söylediğim gibi, kellelerimizi tırnaklarımızla yerinden söküp, iki diz kapağımızı yerleştirmenin ve sonra ikinci bir başta onu seyretmenin, kısacası ulvi nefs muhasebesine girişmenin artık günü geldiğini kabul edelim ve avaz avaz haykıralım ki bizi şiddeti üç kıtayı kaplayan devi cüceleştirdiler. Sonra, sonra ona 2 santim boy ilave edip Batı'nın bat pazarı veya bit pazarı elbiselerini giydirdiler. Peşinden de işte sana layık özgürlük ve uygarlık budur dediler.
Ayasofya budur. 129 yıl boyunca dışarıdan batıya, emperyalizmasının içerisinde onların sadık ajanları, sıfatıyla kozmopolitlerin, masonların ve nihayet hepsinin birden ana sermayesi ve gönüllü fedaisi halinde adı Türk, küfür tip ve zümrelerinin idare ettiği bu ceyran, Ayasofya'yı müzeye çevirmekle sağlık müzelerindeki bal mumundan frengili suratlar şeklinde Türk'ün öz ruhunu müzeye kaldırmış oldu. Necip Fazıl Kısakürek.